والله اليوم آه، في في الجامعة اليوم مسوية زي آه، حملة تعريف عن البلدان، عن الأشخاص والطلاب المتواجدين داخل الجامعة أجانب للشعب التركي، فتعريف عن كل بلد، عن كل ثقافة. آه، بيجي الطالب مع ثقافته من بلده، فبحاول يظهرها ويوصلها للأتراك بأكبر بأكبر شكل ممكن وأفضل شكل ممكن.
Bilim Kültür Sanat Haftası'nın amacı Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin kuruluş haftası dolayısıyla yapmış olduğumuz etkinlik. Buradaki amacımız üniversitemizde okuyan uluslararası öğrencilerimizi, bunları şehirdeki e, liseden gelen bölüm tanıtımları için e, üniversitemize gelen öğrencilerimize, uluslararası öğrencilerimizi tanıtmak. Gelen yine aynı şekilde üniversitemizde okuyan öğrencilerimize burada açmış olduğumuz yer standlarımız var. Burada e, bu faaliyetlerine katılımı sağlanması ve gönüllü çalışma yapabilecek bilinçlerini uyandırmak için yapmış olduğumuz bir etkinlik bu.
هاي
Bu kadar küçük bir alanda şu alan yapsa, şu alan beş bin altı bin kişi sadece
هاي
Çok şu an çok heyecanlıyım. Kendi kültürümü tanıtıyorum, ülkemi tanıtıyorum, Türkmenistan'ı tanıtıyorum. Ve burada her ülke, her öğrenci gelip kendi ülkesini tanıtıyor. Bence çok iyi bir şey.
Poz veriyor.